Size bu videoda zenginliğin 6 kuralını anlatacağım. Bunlar en zengin %1'lik kesimin bildiği ama diğerlerinin bilmesini istemediği sırlar. Bunların birçoğunu ben kendi finansal özgürlük yolculuğumda keşfettim. Bazılarını keşfetmekte de çok geç kaldım. Şimdi kendi yolculuğumdan öğrendiğim kuralları sizlere anlatacağım. Kanala bu videoyla ilk kez geliyorsan ben Ceren. Bu video karşına tesadüfen çıkmadı. Muhtemelen sen de bu konularla alakalı araştırmalar yapıyorsun. Ve YouTube algoritmaları bu videoyu senin karşına çıkardı. Eğer izlemeye devam ediyorsan sen de bu konuları merak ediyorsun. Eğer videoyu beğenirsen bu konuda araştırma yapan diğer kişilerin karşısına çıkmamızı da sağlayabilirsin. Böylece daha fazla kişinin içeriklerden faydalanmasını sağlarız. Şimdi hazırsan başlıyoruz. İlk ders. Para bir değere bağlıdır. Size para kazanma konusunda bakış açınızı değiştirecek bir şey söyleyeceğim. Başarılı insanlar her zaman başkalarına yardım etme fırsatları ararlar. Başarısız insanlar ise sürekli olarak bu işten benim kazancım ne olacak diye sorgular. Bu söz ünlü yazar Brian Tracy'ye ait. Onun bu sözü para kazanma perspektifinizi gerçekten değiştirebilir. Şimdi gelin sözü birazcık daha detaylandırayım. Geleneksel olarak bize para kazanma yöntemi olarak bir işte istihdam edilme seçeneği sunulmuştur. Hangi işte çalıştığınız, hangi sektörde çalıştığınız, ünvanınızın ne olduğu gibi parametreler sizin para kazanma konusunda belirleyici etmenler olarak anlatılmıştır. Ben de bu inancı çok uzun yıllar boyunca taşıdım ve buna göre planlamalarımı yaptım. Fakat daha sonra fark ettim ki zaman karşılığında para kazanılan işler dışında para kazanmanın birçok farklı yöntemi var. Ve aslında gerçek kazançlar, hatta artışı daha fazla olan kazançlar da bu yöntemlerle elde ediliyor. İşte o zaman anladım ki zenginlik ve çok para kazanma 40'lı, 50'li ve hatta 60'lı yaşlarda ulaşılabilecek bir şey olmak zorunda değil. Hatta bu doğrusal yolu izlemek zorunda da değiliz. Para kazanmak ne kadar değer yarattığınızla orantılı olarak değişecek bir şey. Paranın gerçek özü yarattığınız değere bağlıdır ve ne kadar çok kişiye ulaşıp onlara bir değer sunduğunuzda kazanma potansiyeliniz de o kadar fazla olur. Dünyanın en başarılı insanlarına, girişimcilerine, tasarımcılarına, yaratıcılarına bir bakın. Büyük ölçeklerde çözülmemiş sorunlara odaklanarak onları çözüyor ve insanlara bir fayda yaratıyorlar. Dolayısıyla karşılanmamış ihtiyaçlara odaklanarak onları çözmeye çalışıyorlar. Parayı sadece istihdam edilme yoluyla size gelecek bir şey olarak düşünmeyin. Gerçek değer sunmanın, daha fazla insana ulaşabilmenin ve onları etkilemenin bir yolunu bulmalısınız. İnsanlara katkıda bulunduğunuz değere göre paranın size geri geldiğini göreceksiniz. Bu noktada ufuk açıcı olduğunu düşündüğüm bir kitabı size önereceğim.
Milyonerliğe hızlı geçiş. Bu kitabı da mutlaka okuyun. Ders 2. Kendi perspektifinizi oluşturun. Ortalama olarak 22-24 yıl eğitim alıyoruz ve eğitim hayatı boyunca da belli bir şekilde düşünmek konusunda eğitiliyoruz. Bu eğitimlerin en temelinde talimatları izlemek, kurallara uymak ve nasıl düşünmemiz gerektiğiyle alakalı öğrenimler görüyoruz. Bu uzun eğitim dönemi boyunca edindiğimiz alışkanlıkla mezun olup yetişkin dünyasına adım attığımızda da bu zihniyeti sürdürme eğiliminde oluyoruz. Aslında başarılı olmanın temelinde eğitim aldığınız disiplinin bakış açısını edinmek, düşünme, araştırma, analiz etme, bağlam kurma gibi becerileri de geliştirmek gerekiyor. Aynı şekilde belirli bir öğretiyi sorgulamadan uygulayan insanların da kendi beyinlerine haksızlık ettiğini düşünüyorum. Çok benzer olarak finans konusunda kendi bakışına sahip olmak da çok nadir bulunan bir özelliktir. Ve genellikle başkalarının ne yaptığına odaklanır, onları kopya etmeye çalışırız. Başkalarının bizden daha iyi bildiğini varsayarız ve onların doğruları ve hedefleri bizim doğrularımız ve hedeflerimizmiş gibi düşünürüz. Bu da başkalarının kararlarının bizim için de doğru olduğunu düşünmemize yol açar. Ve onlar paralarını nasıl yönetiyorlarsa, harcamalarını neler üzerine yapıyorlarsa aynısını yapmaya çalışırız. Böylece kendimizi güvende hissetmiş oluruz. Herkes bir şeye yatırım yapıyorsa biz de oraya yatırım yapmalıyız. Herkes iPhone'un yeni modelini alıyorsa biz de iPhone'un yeni modelini almalıyız. Aile büyükleri altın ve gayrimenkul yatırımının tek ve en doğru seçenek olduğunu söylüyorsa biz de oralarda yatırım yapmalıyız. Okul arkadaşlarımız kurumsal hayatta basamakları tırmanıyorsa aynı yolu bizler de izlemeliyiz. Benim bu konularda kendime ait bir bakış açım var. Örneğin yatırım konusunda yurt dışı borsalarını takip ediyorum ağırlıklı olarak. Altını ise portföyümde daha küçük bir oranda tutuyorum. Değer koruma amacıyla da portföyümde Amerikan tahvillerine yer veriyorum. Bir de harcama konularına bakalım. 2019'dan beri aynı telefonu kullanıyorum çünkü işimi görüyor. Fakat spor konusunda uzman birinden birebir koçluk alabilirim. Oysa başkaları bunu para israfı olarak görüyor olabilir. Buradaki konu başkalarının harcama ve para yönetimi konusundaki fikirlerinin ve yaptıklarının kişisel olarak çok da fazla bir öneme sahip olmamasıdır. Önemli olan kendinizi finansal okuryazarlık konusunda eğitmeniz, kendi amaçlarınızı, hedeflerinizi bilerek diğer herkesin yaptığı veya düşündüklerinden farklı olarak bağımsız bir bakış açısı yaratmak ve ona güven duyabilmenizdir. Biz de tam olarak bu kanalda bunlardan bahsediyoruz. Para yönetimi, kişisel finans, yatırım, girişim, kişisel gelişim ve motivasyon konuları ilgini çekiyorsa kanala abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsin. Ders 3.
Bütçe yaparak kendi paranı bir şirket gibi yönet. Eğer gelir ve giderlerini bilmeyen bir işletmeyle karşılaşırsanız o işletmenin ne kadar uzun ömürlü olacağı ve büyüme potansiyelinin ne kadar olacağı konusunu sorgulamanız gerekir. Eğer borsa yatırımcısıysanız baktığınız ilk şeylerden biri yatırım yapacağınız şirketin finansalları olacaktır. Bu da o şirketin sahip olduğu yükümlülükleri ve varlıkları incelemekten geçer. En temelde bu da bütçeye dayanır. Finansalların izlenmesi iş dünyasında büyüme, planlama ve istikrar için en önemli göstergelerdendir. Fakat bu bütçeleme işini kendimize uyarlama konusuna nedense birazcık isteksiz oluyoruz. Bireysel olarak bu konunun üzerine fazla durmadığımızı düşünüyorum. Belki de sebebi bütçelemeyi tasarruf yapmak, daha kısıtlı bir hayat yaşama ile eşdeğer görüyor olduğumuzdan olabilir. Belki de bunu gereksiz ve zaman alıcı bir eylem olarak görüyor olabiliriz. Fakat emin olabilirsiniz ki kişisel finans yönetimimde yaptığım en iyi şey kendi bütçemi oluşturmaya başlamak oldu. Bunun için 50-30-20 kuralını uygulayabilirsiniz. Basitçe 50-30-20 kuralı şöyle işliyor. 50 temel giderleriniz, 30 istek ve arzularınız, 20 ise yatırım planlarınız. Bu konuyla ilgili bütçeleme yapmakla alakalı kanalımda daha önce yaptığım bir bölüm var. Arzu ederseniz ona da bir bakabilirsiniz. Bütçe yapmak sizin hayır dediklerinizden kazandıklarınızla daha fazla şeye evet demenize sebep olabilir. Bunu biraz daha açayım. Anlık tatmin duygusuyla yapacağınız bir harcamaya hayır dediğinizde bir deneyim kazanmak için gideceğiniz bir tatile evet demiş olursunuz. Bir statü için bir harcama yapmak istediğinizde buna hayır dediğinizde ilk evinizin peşinatını biriktirme konusuna da evet demiş olursunuz. İşte tüm bunları düzenleyen şey ise kendi bütçenizi oluşturmak. Dolayısıyla bütçe oluşturarak kişisel finans hedeflerinize nasıl ulaşabileceğinizle alakalı bir yol haritası da oluşturmuş olursunuz. Ders 4. Varlık oluşturmaya odaklan. Bir varlığı size daha fazla para kazandıran bir şey olarak tanımlayabiliriz. Bir yükümlülük ise size bir maliyeti olan bir şey olarak tanımlanabilir. Basit bir örnekle yatırım için aldığınız bir gayrimenkul sizin varlığınızdır. Çünkü size bir kira getirisi sağlar. Oysa bir araba bir yükümlülüktür. Çünkü sürekli bakım masrafları, vergileri, yakıtı, otoparkı gibi ödemeler gerektirir. Ya da bir dijital içerik oluşturduğunuzda bu sizin varlığınızdır. Çünkü siz artık onun üzerinde çalışmasanız da o size para kazandırmaya devam eder. Satın aldığınız hisse senetlerini de bu gruba sayabiliriz. Finansal özgürlük yolculuğunuzun başlangıç aşamalarında varlık oluşturmaya ağırlıklı bir şekilde odaklanmak ve yükümlülükleri ve keyfi harcamaları ertelemek yolculuğunuzun hızını arttırır. Bunun tam tersini yaptığınızda ise Paranızın sizin için çalışmasını beklemek yerine siz para için çalışmaya devam edersiniz. Zenginlik inşa etme konusunda en önemli aşamalardan biri ilk 100 bin dolarlık birikime ulaşmaktır. Hedefiniz 1 milyon ise ilk 100 binden sonrası tahmin ettiğinizden çok daha hızlı bir şekilde gelişir. Bu konuyla ilgili yaptığım bir bölümü de videoya ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. İlginizi çektiyse mutlaka izleyin. Ders 5. Vergilerden tasarruf etmeyi öğrenin. Bu konu neredeyse üzerinde pek durmadığımız, detayını bilmediğimiz ve konuşmaktan bile kaçındığımız bir konu. Fakat vergilerden nasıl tasarruf edeceğimizi öğrenmek bütçenizi oldukça güçlendirecektir. Vergi ödemek bir vatandaşlık görevidir ve gelir elde ettiğimizde bunun vergisini ödemek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Ancak gelirlerimizi vergilerden tasarruf edecek şekilde nasıl optimize edeceğimizle alakalı bilgilerden eksik olduğumuzu düşünüyorum. Farklı gelir türleri farklı şekilde vergilendirilir. Maaşlı çalışma ve iş yeri sahibi olarak kazançlarımızın farklı vergi yükümlülükleri vardır. Kazançlarımız da belli vergi dilimlerini geçtikten sonra farklı oranlarda vergilendirilir. Kurumlar vergisi oranları, giderlerin kazançlardan düşülmesi, yatırımların vergilendirilmesi gibi konulardaki değişkenlikler. Burada bir parantez açayım. Örneğin yurt dışı yatırımlarınızı fonlar üzerinden yapıyorsanız bunların vergileri %10 yerinde stopaj yöntemiyle temin edilirken doğrudan yurt dışı borsasında yatırımlar yapıyorsanız buradaki kazançlarınız beyana tabi olup kazanç dilimlerine göre farklı oranlarda vergilendirilir. Kurum üzerinden yapılan yatırımların ise farklı vergi kurallarına tabi olması gibi değişkenlikleri bilirseniz bu konulardaki tercihlerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Ders 6. Parayı çalıştırmayı öğrenin. Yatırım konularında son yıllarda ivmeli bir artış olsa da hala çoğu kişi bir şeyler öğrenmedi ya da cesaret edip yatırıma başlamadı. Yatırıma başlamak, bileşik getirinin gücünden yararlanmak paranızın sizin için çalışmasını sağlayacak. Siz bir işte para kazanmak için haftada 40-45, ayda ise 160-180 saat çalışıyorsunuz. Yaptığınız mesaileri, çektiğiniz stresleri, aldığınız sorumlulukları hesaba katmıyorum bile. Eğer siz çalışırken bir yandan da paranızın sizin için çalışmasını sağlayamazsanız çok uzun seneler sadece anlamlı bir hayat yaratmak için çalışmak zorunda kalırsınız. Hala daha çevremde borsadan korkan, borsanın kumar olduğunu söyleyenler var. Bir de bunun tam tersi var. Temelsiz şirketlere, yatırım araçlarına paralarını koyarak gelecekteki bir hayale ulaşmaya çalışanlar. Uçacak kaçacak, 100 kat artacak yatırım araçlarından ve hayal tacirlerinden uzak kalmanız dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz bir konu olursa yorumlara mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.